Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Harika Aslan kanalımızda Roblox'ta U F O Tycoon oynayacağım. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir jet aldım. Kullandım da çok güzeldi ama çarpışmalarla sonuçlandı. Bir tane arkadaşım var bu oyunda ama şimdi şey yapamıyorum, konuşamıyorum. Evet, görüyorsunuz. İlk önce size yerlerimizi göstereyim. Burası uzaylı yerimiz. Bir tane uzaylı yakaladık. Şimdi ha-, e, haber geldi. Ben buran, burayı koruyan kişi benim. Dedi ki Sadık, uzaylıyı şuraya koy dediler. Koyduk. Bakın şimdi uzaylıyı size gösterelim. Evet. Test yapılıyor şimdi bunlara. Kan durumu falan. Kalpleri malpleri çöküyorlar. Midemiz bulandı. Biz çıkalım şimdi buradan. Dur, ellerimi yıkayayım. Pi. Ellerimizi yıkayak. Evet, mükemmel oldu. Şimdi çıkalım. Evet, şimdi gidiyoruz. Burası koma, e, burada ben bu koltuğa oturup, evet, şimdi savaşa gidiyoruz. Burada adam, adamlarım oturuyor. Gelin buraya. Evet, şu raporları getiriyorlar bana. Hadi gidelim. Burada yöneltiyorlar, yönümüzü belirliyorlar. Güneşe doğru hücum. Ama güneşte yok oluyoruz. E, sonu, sonuç ölüm. Evet, burası bizim e, yatakhane. Evet, burada yatakhanemiz. Bu yatakhanemiz. Yatıyoruz biz burada, yatıyoruz. Burada askerler yatıyor. Aha, benim yattığım yer. Benim yattığım yer. Ama yatmak paralı. Görüyorsunuz, paramız azalıyor. Bak, düşecek birazdan, durun. Heh, düştü. Para. beş milyon mu ne? Parasız vermiyorlar. Evet. Şimdi, şimdi ise bir yere götüreyim. Önceki bir tane daha video çektim aslında ama o videoda sesler geliyormuş. O yüzden sildim. Şimdi ise bakın, bunu bana dedi ki Sadık çok iyisin. Hayalet Pro, seni başkomutan yapacağım dedi. Ben dedim yok ya, komutan şimdi alınır mı alınır, yok dedim. Sonra bu jetleri istedim, verdiler parasıyla ama çok pahalılardı. Ne kadar olduklarını bilmiyorum. Bu Roblox'lu. Evet, Roblox'un bir gün olursa söz bunu alacağım. Evet, umarım iyisinizdir. Daha yeni bir tane komşuyla kavga ettik. Benim bir bin lira at diyor, nasıl atayım? Böyle konuştuk konuştuk, kavga ettik. En sonunda dedim tamam be tamam dedim. Küstük, ayrıldık. Evet. Ee, şimdi bu benim, bunun ismi elektrik. Elektrik fişi. Evet, bunun ismi elektrik fişi. Görüyorsunuz. İsmi ben kurdum. Elektrik fişi. Bunun ismi koca olan. Koca.
Oğlan, koca oğlan. Evet, bunun ismi ise muhteşem. Parlak ha. Bunun ismi Parlak. Pırıltı. Bu benim Toros'um. Evet, görüyorsunuz. Şimdi Toros'umun yanına gidiyorum. Toros'um. Evet, bu da benim ağır makineli jetim. Ay, e, ufum. Pardon. O keşke Roblox'um olsaydı da onu alsaydım. Evet arkadaşlar, bu işe yaramıyor. beş bin lira verdim. Keşke işe yarasa. Gidelim yiyecek alalım diyeceğim ama yiyecek de alamıyor. Oo, para. Para. Para vermedi ya komşu. Ama bakın şurada. Herkesten para istedik. Vermedi. Bu oyunda para yapma yokmuş. Onu öğrendik. Evet. Şimdi bütün U F O'ları den-, denedim. Evet. Bu zaten Toros. Gitmiyor. Araç ileri gidiyor, geri gidiyor. Bu çok yavaş. Hey. Arkadaşlar bunun yol pistine bile yetmiş beş bin elli bin verdim. yetmiş beş bin elli bin verdim. Bunun tam kendisine yüz elli bin. Ne demek arkadaşlar, yüz elli bin lira verdim. Buna ise bunu şimdi bilmiyorum ama yol uzun sürdü burası, böyle inşaatçılar geldi dedi ki abi uzun sürer biraz parası şey olur dedi. Dedim yok ucuzundan biraz takın dedim. İlla arasından koydular bize. Bayağı bir param gitti yani. Buradan uydularımızı çekiyor. Farklı yerlerden uydu çekiyoruz. Kaçak uydu. Evet, şimdi bunlar benim ışık parıltılarım. Ana! İlk defa görüyorum bunu. yedi yüz elli bin. Arkadaşlar onu en son alırım. Bu benim aynam. Buradan yansıyor böyle lazer. Mavi var, yeşil var, beyaz var, kırmızı var, yeşil var, mavi var, yine kırmızı var. Ortada işte ayna gibi bir şey var. Evet, şimdi ise gidiyoruz. Üst tarafta bir tane yer varmış. Diyor onu al. Evet, alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve aldık. Hii, yeni bir yer açıldı. Biraz ucuz olsa bari. Oha oha. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Ben bunları alırsam helal olsun bana. Galiba en ucuzu şuydu. Ucuz olan bu. Evet, ucuz olan bu. seksen beş bin. yüz bin. seksen beş bin. Evet arkadaşlar. yüz bin almayacağımız için, yüz binimiz olmadığı da için seksen beş binlerden bir tanesi alacağım. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu demeden bir sonuç vereceğim kardeşimle. Şimdi ben kardeşimle bir kavga edeyim sağ mı sol mu diye. Emre! Gel buraya.
Evet arkadaşlar. Koşturmadan sonra anca gelebildim. Sağ mı sol mu kavgası yaptık. Elma yiyordu. Dedi ağzımda nimet var. Vuramazsın diyordu. Vuramadım. Hem o yüzden hem de annem geldi. Ağzıma tükürecekti. Ben de tamam anne vurmam dedim. Hep senin yüzünden ha. Evet arkadaşlar. Yorgunluktan bittim. Koşa koşa bitiremedim. Bir diyor boşu boşuna beni dövüyor. Diyorum sağ mı sol mu, cevap vermedi. Diyor sağ ne? Döveceğim şimdi. Evet, sağ alıyoruz. Evet, boşuna aldık. Duvarmış. Bir elim almazdım. Evet, bugün e, bunları almaya çalışacağım ama alabilirsem. Evet. Bakalım başkaları ne yapıyor. Gideyim bir komşuya bakayım hele bir. Komşu kuluna, komşu komşunun kuluna muhtaçtır derler. Bizimki bir milyon bile vermiyor. Değil, külünü bile vermiyor. Bir kül verseniz, bir benzin versin. Arkadaşlar zengin görüyorsunuz. Zengin görüyorsunuz. Bir milyon da vermiyor ha. Vicdansız. Kalpsiz adam. Evet, şimdi sert bir iniş yapacağız. İnişimizi yaptık. Çok güzel iniş yaptık. Evet. Görüyorsunuz yerini. Fıstık gibi. Parasına bak. Hii, doksan beş bin. doksan beş bin ne demek arkadaşlar, doksan beş bin. Arkadaşlar ben ölürüm doksan beş binim olsa benim. Bu ne, bu ne? Adam doksan beş bin var, harcamıyor. Benim para elime geçse harcayacağım. Adamda doksan iki bin, doksan beş bin var. Yine harcamıyor. Nasıl bir adam ya? Evet, sert bir iniş yapacağız. Ve iniş yaptık. Düştük yere. Öbüründe düştüm. Bir kere düştüm. Kafam kırıldı. Tam böyle buraya değil, tak tin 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 tin. Uzay boşluğuna gidiyordum. Öldüm. Çok güzel bir haber. Çarpmasam ölmeyecektim ha. Evet. Bence bitti ya. Onları da koyduktan sonra biter zaten. Oyun zor, bayağı bir zor. Kolay sanıyordum. Her tarafı bitirdim, baktım. O ne? Orada bir şey var. Gittim baktım. elli bin istiyor. Öyle gittik gittik. Evet, sonucumuz bu. Evet. Bakalım seksen beş bini biriktirebilecek miyiz? seksen beş bin. Bence o da duvar ama. Evet, duvarmış.
Evet. Ben bir parayı biriktireyim. Evet arkadaşlar. Kardeşim kaçtı. İşte odaya geliyor, kafama vuruyor. Ben iki dakika döveyim. Evet arkadaşlar. Dayağı yiyen ben oldum. Ağladı, sinirlendi, beni peşledi. Kapıyı kilitledim. Durumumuz bu. Evde savaş çıkıyor. Harp. Harp var, harp. Evet. Ha, geliyor.
Aleyküm selam.
Evet. <laughs> Evin ağası gibi şimdi bir tane çakacağım buna. Yerde oturacak. Aa! Senin ha. Emre.
Döverim bak seni ha.
Tamam arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Hoşça kalın. Bu bunu yapmaya çalışacağım. Hoşça kalın. Bay bay. Bim bim bim.